Özellikle sıcaklarda sizleri serinleten efsane lezzetleriyle sizleri en güzel dondurmayla buluşturan işletmenin sahibi Mustafa Arslan Beyefendi var. Şimdi Mustafa Bey'i tanıyacağız. Mustafa Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizleri burada ağırladığınız için sizlere teşekkürlerimizi sunuyoruz. Mustafa Bey, e, maceramız nasıl başladı? Bizi bu sektöre iten ne oldu?
Baba mesleğini devam ettirmekteyim şu anda. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında işletmemizi babam tarafından açıldı ve ondan aldığımız gibi devam ettirmeye çalışıyoruz. Ürünlerimizi en kaliteli şekilde yapıyoruz.
Aynı lezzetle, aynı kaliteyle, bütün hijyen kurallarına uygun bir şekilde ve herkesin e, muazzam tatları yiyip içmesine burada devam ediyorsunuz. Peki ürünlerimiz nelerdir? Hangi ürünleri sunuyoruz tüketiciye?
Ürünlerimiz dondurma çeşitlerimiz var. Sade, çikolata, fıstık, artı meyveli bütün çeşitleri. Ayrıyeten baklava, midye baklava, şöbiyet baklava, havuç dilimi baklava ve yanı sıra kadayıf çeşitlerimiz var. Düz kadayıf, hazır kadayıf, hurmalı kadayıf, billuriye, fındıkzade, fıstıkzade. Bu ürünleri en kaliteli şekilde sunuyoruz millet hizmetimize.
Antep'in vazgeçilmezi şerbetli tatlılar diyoruz. Şerbetli tatlıların yanında da yıllardan bugüne gelen tecrübelerimizi en güzel dondurmaları da tüketiciye sunuyoruz. Lezzetleri birbiriyle harmanlıyoruz yani. Peki dondurma üretiminin en önemli faktörü, usulü nedir? Tatlılara gelmeden dondurmadan bahsetmek istiyorum.
Dondurma en önemlisi katkısız üretmektir. Şu anda Antep'te katkısız üretim hiçbir esnaf kalmadı ve sadece süt, şeker, salep kullanıyoruz. Onun harici hiçbir katkı maddesi kullanmıyoruz ve sütümüzü kendi çiftliğimizden elde ediyoruz. Sütümüzü kendi çiftliğimizden üretiyoruz ve elde, en hijyenik şekilde dondurmalarımızı el, hazırlıyoruz.
Peki süt, e, dondurmada en güzel süt, en lezzetli süt hangi hayvandan gelir? Aynı zamanda o hayvanın veteriner kontrolleri sağlanıyor mu?
Bütün veteriner kontrolleri ve aşılarını hepsi tam teşekkürle yaptırıyoruz bunları. En kaliteli süt keçi sütünden elde edilir ve bu hayvan merada sürekli kekikte, mesela Zahter'de, ondan sonra dağ çayında filan otlandığı için sütü daha yağlı ve daha lezzetli dondurması çıkıyor.
Yani aynı şekilde bir lezzeti tabii ki de bir harmanlama yapıyoruz bilgilerimizle ama e, sütü aldığımız hayvanın beslenmesi de çok önemli. E, bunu ön planda tuttuğunuz için ve ekran başındaki izleyenlere aktardığınız için ben sizlere teşekkür ediyorum şimdiden. Peki tatlılardan biraz bahsetmek gerekirse Antep'in usulü niye şerbetli tatlıdır? Peki baklavanın lezzet usulü nedir? Yani e, Antep'te çoğunlukta gelen herkesin lezzetinden geçemediği bir şerbetli tatlı baklava üzerine devam ediliyor burada ve her zaman en güzelleri sunuluyor. Lezzet sırrı usulü nedir?
Baklavanın lezzet sırrı Antep'in yerli fıstığının lezzetli olmasından ve yüzde yüz sade yağı kullanmamızdandır.
Peki Antep fıstığının üretimi nasıl oluyor? Neden Antep fıstığı deniliyor? Diğer fıstıklardan özelliği, ayıran özelliği nedir?
Antep fıstığının daha lezzetli ve daha yeşil olduğu için tatlılara daha bir mayhoş tadı vermektedir.
Antep fıstığının özelliği nedir? Neden Antep fıstığı denir?
Antep fıstığının özelliği toprağın verimli olması ve ağaçta yetişir ve sıcak bir mevsimde yetişmektedir. Lezzeti oradan geliyor.
Tamamıyla buranın iklim koşullarına uygun olduğu için, buranın toprağına uygun olduğu için ismi de aynı şekilde Antep fıstığı olarak hepimizin zihnine yerleşmiş bulunuyor. Peki ee, bu bölgede en çok sevilen, en çok tercih edilen isim sizsiniz. Biz bunu biliyoruz. Lezzetlerinizden doyum olmuyor. Herkes sizin tatlarınızı tatmak için e, günün belli saatlerinde burayı doldurup taşıyor. Burası çok büyük bir yoğunlukla çalışmalar sarf ediyor. Ve siz de uzman kadronuzla herkese yetişmeye çalışıyorsunuz. Evet, ama ekran başındaki izleyenler buraya geldiklerinde sizleri niye tercih etsinler?
Dondurmanın ve tatlının en uygun usulüne göre servis ediyoruz ve güler yüzü hizmet sağlıyoruz burada.
Gerçek anlamda kesinlikle öyle hijyenik ve e, en lezzetli yer, en lezzetli tatları sunuyorsunuz burada kendilerine. E, aynı şekilde de tatlımızın yanında dondurmalarımızı da vererek bütün lezzetleri birbiriyle kendilerine tattırmış oluyorsunuz. Bu çok büyük bir ayrıcalık buraya gelen bütün misafirlerimize. Peki ekran başındaki izleyenler sizlere ulaşmak isterlerse, sizleri takip etmek isterlerse nerelerden iletişime geçebilir, nerelerden takip edebilirler?
Mustafa Alt Tire Dondurma Instagram hesabımızdan bizleri takip edebilirler. Bütün iletişim bilgilerimiz orada mevcuttur.
Sosyal medya platformlarından sizlere ulaşabilirler ama yoğunluklarından fırsat bulabilirseniz değerli izleyenler diyoruz kendilerine. Peki son olarak ekran başındaki izleyenlere sizlerin aktarmak istediği bir şeyler varsa onları da alalım, sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Dondurmada da lezzeti biz garantiledik. Bu yüzden tüm halkımızı bekliyoruz.
Sizlere bütün sevgisiyle, bütün kalitesiyle, bütün geçmişten gelen tecrübelerini bugüne kadar getirmiş olan bir işletme sahibiyle tanıştırdım. Kendisinin lezzetleri burada muazzam. Anlat Bakalım Türkiye ekibi Gaziantep'te tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.